Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. altmış testte T Y T Biyoloji'nin elli dördüncü testindeyiz. Eşeye bağlı kalıtımla alakalı bir test çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. İlk sorumuz antikordan geliyor. İnsanların vücut hücrelerinde bulunan iki N eşittir. Şunun altını çizelim. kırk altı kromozomun kırk dört tanesi otozom, iki tanesi de gonozomdur. Güzel bilgi. Gonozomlar X ve Y olmak üzere iki çeşit olup dişilerde X'e X, erkeklerde de X Y. Yani şöyle mi diyor bize adam? Dişilerde arkadaş bu işte kırk dört artı X X şeklinde. Erkek bireylerde ise diyor kırk dört artı X Y şeklinde olur. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur? Eşey kromozomları sadece cinsiyetin belirlenmesinde görevlidir demiş. Daha önce de söyledim, bizde bu sadece lafları çok tehlikeli laflardır. Dikkat etmek lazım. Sadece cinsiyetin belirlenmesiyle alakalı bilgiler mi var? Hayır, yok. Homolog kısmı biraz sonra göreceğiz. Ve homolog olmayan kısımları var genç arkadaşlar. Homolog kısımlarında yaşamsal genler bulunuyor. Bu yüzden de bu ifade doğru değil. İnsanda eşey babadan gelen spermlerin taşıdığı gonozomlarla belirlenir. Aynen öyle genç arkadaşlar. X gelirse dişi, çocuk için bahsediyorum. Y gelirse çocuk da erkek olur. Doğal olarak onda taşınır demek doğrudur. Y kromozomunda taşınan bütün genler sadece erkeklerde bulunur. Evet, Y kromozomda taşınan bütün genler sadece erkeklerde bulunur lafı doğrudur. Bak sadece burada doğru olmuş oluyor. Her zaman da doğru değil diyebiliriz burada. E doğru, niye? Y kromozomu sadece erkekte var genç arkadaşlar. İnsanlarda bir genin etkin olabilmesi için her zaman diploid kromozomlu olması gerekmez demiş. Doğrudur. Yani şöyle düşünün. Genle alakalı olarak sadece Y kromozom üzerine aktarılıyorsa e, tek bir tane var. Yani monoploid olarak da taşınıyor diyebilirim bunda. Muhakkak bu doğrudur. Şu üç numaraya bir daha dikkat etmek istiyorum. Burada kafam karıştı. Y kromozomunda taşınan bütün genler sadece erkeklerde bulunur demiş. Ha, yanlış yanlış. Buna doğru demiyorum ben. Bu yanlış. Niye? Tuzak. Bak şimdi yine sadece düştü. Şöyle düşün genç arkadaşlar. Biraz sonra göreceğiz bunu. Y kromozomun bir kısmı homolog. Bir kısmı homolog olmayan kısım. E homolog olan şu kısımdaki bu allel karşı tarafta da var. Yani X kromozomunda da var bunlardan. O zaman şu laf doğru oluyor mu? Y kromozomunda taşınan bütün genler sadece erkeklerde bulunur. E hayır, bunun karşısında alleli var ve X kromozomunda taşınıyor. Bu da dişide taşınıyor olabilir. Doğal olarak X üçü çizdim. iki ile dört. iki, dört. Evet, üç doğru değil. Tuzağa düşüyorduk. Çizdim onu. İkinci soru ne diyormuş bakalım. Kısmi renk körlüğü hastalığı kırmızı ve yeşil renkleri ayırt etmekte güçlük çekerler. Kısmi renk körlüğü geni küçük R'ymiş. X kromozom üzerine, yani şöyle genç arkadaşlar. Küçük R şeklinde taşınıyor. Dişilerde küçük R küçük R hasta. Büyük R küçük R ise taşıyıcıdır. Büyük R büyük R ise sağlamdır. Erkeklerde ise durum X üzeri büyük R Y isen sağlamsın. X üzeri küçük R Y isen de hastasın, taşıyıcısı olmaz. Bunu burada anlatıyor.
Arif ve Kübra çifti kısmi renk körlüğü bakımından biri taşıyıcı, diğeri sağlıklıdır. Hocam ya hangisi taşıyıcı hangisi sağlıklı anlayamıyoruz. E, Arif'in erkek ismi, Kübra'nın da dişi kız ismi ya da işte kadın ismi olduğunu anladığımızda sorun kalmamıştır. Burada hemen e, yapıştırabiliriz. E, bir tanesi taşıyıcı diyor. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R olması lazım taşıyıcı. Okey. Diğeri de neymiş? E, sağlıklıymış. X üzeri büyük R, Y olması lazım. Doğru mu? Doğru. Diyor ki bu çiftin doğacak erkek çocuklarının hasta olma olasılığı nedir diyor. Çaprazlama yapalım gençler. X üzeri büyük R, X üzeri büyük R. Şöyle. X üzeri büyük R, Y. Diğeri X üzeri büyük R, X üzeri küçük R. Yan tarafa da X üzeri küçük R, Y'yi yapıştıralım. Diyor ki bize bu çiftin doğacak erkek çocukları. Erkek çocukları neler? Bir tanesi bu gençler, diğeri de bu. Erkek çocuklarının içerisinden e, hasta olma olasılığı kaçtır diyor. Hasta olma olasılığı ne? Bir tanesi sağlıklı, bir tanesi hasta. bir bölü iki yapıştırmamız lazım genç arkadaşlar. Bunların içerisinde doğru mu? Şuna bakıyorsun, bir bölü iki x üzeri büyük R, Y, x üzeri küçük R, Y şeklinde var bu adamın. Doğacak erkek çocuklarının hasta olma olasılığı kaçtır diyor bize. Hasta olma olasılığı ne genç arkadaşlar? bir bölü iki. Yani yüzde elliyi yapıştıracağız demektir. Burada dikkat edecek bir durum var. Soruyu geçiyordum, hemen geçmeden geri geleceğim. Genç arkadaşlar şu tuzağa düşebilirsiniz. Bu çiftin doğacak erkek çocukları diyor ya bu. Doğacak çocukların içerisinde erkek olanı bulup bir bölü dört diyebilirsiniz yani. Bu tuzağa düşmeyin gençler burada. Bak çok net anlatıyor, tuzak var burada. Bu çiftin doğacak erkek çocuklarının diyor. Çocukların içerisinde erkek çocukları hasta olanını sormuyor bize adam. Yani şöyle dört çocuğun içerisinde bir bölü dört diye yapıştırmıyoruz. Direkt diyor ki doğacak erkek çocukları. Tamam, erkek çocukların içerisinden çocuğun erkek doğduğunu düşünüyorsunuz. E iki tane erkekten bir tanesi hasta olduğuna göre oran yüzde ellidir diyeceğiz. Buna dikkat edin. İnsanda bulunan otozom ve gonozomlar resimde gösterilmiştir. Buna göre eşeye bağlı kalıtımla ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? Dişilerde tek çeşit gonozom olduğu için yumurtalarda her zaman X kromozom bulunur. Doğru değil mi? Bir tane olduğu için, X X olduğu için bölündüğünde yumurtada muhakkak X olacak. İnsanın vücut hücrelerinde bulunan kırk altı kromozomun kırk dördü otozom, diğer ikisi gonozomdur. Az önce konuştuk. Dişilerde oluşan yumurtaların genetik içerikleri birbirlerinin aynısıdır demiş. Olmadı. Niye aynısı olacak ya? Bu adamlar mayozdan oluşmuyorlar mı? Evet, mayoz bölünmeyle oluşuyor. kırk dört artı X X, evet tamam ama bu mayoz bölünmeyle oluştuğu için her yumurta birbirlerinden farklı gençler. Aynı olma durumu yok. D L'ye bakalım, adet yerini bulsun. İnsanda en belirgin fenotip özellik olan erkek ya da dişi olma durumu Y kromozomuna varlığı ya da yokluğuna göre belirlenir. Öyle az önce konuştuk. E'de ne diyor? Erkek ve dişide bulunan vücut kromozomlarının sayısı aynı olsa da nitelikleri farklılık gösterir demiş. E doğru, zaten içerikleri birbirlerine farklılık gösteriyor gençler.
Geldik dörde. İnsanda X ve Y kromozomu yapısı şekilde verilmiş. Gördüğünüz gibi Y kromozomu biraz boynu bükük. X kromozomu birazcık daha büyük. Daha fazla gen barındırıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Eşey kromozomlarının homolog kısımlarında aynı karakteri etki eden alleller çiftler halinde bulunurken homolog olmayan kısımlarda ise farklı karakterleri etki eden tek halde bulunan genler vardır demiş. E doğru, mesela kulak kıllılığı karşılığı var mı? Yok. Burada ise tam renk körlüğü gördüğün gibi karşılığı var mı? Var. Bir de doğru demiş. Erkek ve dişilerde farklı sayıda X kromozomu bulunduğu için X'e bağlı genlerin kalıtımı otozomlar üzerinde yer alan genlerden farklıdır demiş. E farklı, oransal olarak da farklı. Eşeğe bağlı kalıtım hastalıklarının dişi ve erkeklerde görülme oranları birbirlerinden farklıdır. Aynen öyle. Erkeklerde görülme oranı daha yüksektir gençler. Eşeğe bağlı kalıtım hastalıklardan bazıları dişilerde görülmez. E doğru, kulak kıllılığı mesela görülmez. Çok çok mantıklı. E şıkkını yapıştır. Geç beşe. Kulak kılılığı kalıtımı görülen bir aileye ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi kulak kılılığı neydi? Y kromozomuna aktarıldı. E zaman neydi? Babada var ise oğlunda olacaktı. Evet. Kız çocuklarda, kızlarda kesinlikle olmayacaktı. Kız çocukları bu hastalık yönünden hasta olamaz ancak taşıyıcı olabilirler demiş. Yanlış değil mi? Bak tuzak kuruyor bize. Kız bu hastalık yönünden hasta olamaz. Çok güzel. Gardımız düşüyor. Ancak taşıyıcı olabilir. Olabilir mi? Olamaz ya. Taşıyıcı da olamaz. Böyle bir şey yok. Diğer eşey kromozomunda bu genin alleli yoktur. Çok çok doğru. X kromozomunda taşınmaz. Bu özelliği taşıyan babanın tüm erkek çocuklarına gen aktarılır. E, doğru. Çünkü baba Y kromozomunu verdiği için çocuk erkek oluyor. Doğru. Y'ye de kulak kılılığı varsa oğlunda da olacaktır diyoruz. Babası kısmi renk körü olan sağlıklı bir kadın. Babasını çizelim hemen. X üzeri küçük R Y olacak değil mi? Bunun kızı şöyle mi olacak? X üzeri büyük R, X üzeri küçük R. Muhakkak böyle olmak durumundadır. Babasından küçük R'yi alacak. Sağlıklı dediği için de taşıyıcı olduğunu anlıyoruz yani. Taşıyıcı yazmamış da böyle yazmış. Yani buradan taşıyıcı olduğunu çıkartamıyorsun, soruyu kuramayacaksın zaten. Kadının kısmi renk körü olmayan bir erkekle evlendiğinde, şu kadın X üzeri büyük R, Y ile evlendiğinde doğacak çocukların kısmi renk körlüğü bakımından genotip aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Çaprazlamasını yapalım. X üzeri büyük R, X üzeri büyük R, X üzeri büyük R, Y, X üzeri büyük R, X üzeri küçük R ve son olarak X üzeri küçük R, Y. Şimdi X üzeri büyük R, büyük R var mı? Var. Bu o zaman gitti. Gel bakalım, X üzeri büyük R, Y var mı? Büyük R, Y. Bu da gitti. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R var mı? Burada. Şurada var. Evet, bu da gitti. Gel buraya, X üzeri küçük R, Y var mı? Şurada. Evet, bu da gitti. X üzeri küçük R, X üzeri küçük R var mı? Yok. Demek ki cevap E'ymiş. Hemofili geni bakımından taşıyıcı bir anneydi. Taşıyıcı hemen yazalım. X üzeri büyük H, X üzeri küçük H. Anne ile sağlam bir baba. Bu anne. Şöyle yan tarafına yazalım anne. Babayı da şuraya yazacağız. X üzeri neymiş? Baba sağlammış. X üzeri büyük H, Y olacak. Bu da baba.
Çocukların genotipini bulmak için oluşturacak Punnett karesi aşağıdakilerden hangisidir? Dişi dediğimiz genç arkadaşlar anne bu. Bu tarafa ne yazmamız lazım? X üzeri büyük H, X üzeri küçük h yazmamız lazım. Büyük H küçük h yazar. Yan tarafa da ne yazacağız? X üzeri büyük H Y şeklinde yazmamız lazım. Evet aynen. A şıkkında yapıştırmış gençler. Bakalım diğerlerde var mı bir şey? Büyük H büyük H demiş gitti. Küçük h küçük h yazmış olmaz. Büyük H küçük h yazmış doğru. Küçük h Y yazmış olmaz. Büyük H küçük h yazmış doğru. Büyük H Y ama Y'nin üzerine tekrar H yazmış. Yanlış gençler. Niye burası yanlış A'yı yapıştırdık? Çünkü H sadece X'te bulunuyor. Y'de bulunmaz. Doğal olarak bu küllüğünü sallamış. Geldik sekizinci soruya bakalım ne diyor? Hemofili taşıyıcı bir anne ile hemofili taşıyıcıyı hemen yapıştırıyorum gençler. Büyük H ve X üzeri küçük h ile hemofili hastası küçük h Y. Hemen çaprazlama yapıyorum. Büyük H küçük h bir tanesi olacak. X üzeri büyük H Y ikinci çocuk olacak. X üzeri küçük h, X üzeri küçük h bir başkası, X üzeri küçük h ve Y de diğeri. Sağlıklı kız çocuklarının olma ihtimali yüzde ellidir diyor. Bakalım genç arkadaşlar. Sağlıklı kız çocuğu dediği yer neresi? Şu taşıyıcı, doğru mu? Taşıyıcı kız var. Şu sağlam ama erkek sağlam. Şu hasta zaten. Bu da hasta. Evet. Sağlıklı kız çocuklarının olma ihtimali yüzde elli midir? Hayır. Sağlıklı şuna diyeceğiz. Bu da nedir? dörtte birdir. İfade yanlıştır. yüzde yirmi beş olması lazım. Zaten kız çocuğu olma ihtimali bir bölü ikidir. Bir de onların içerisinde bir tanesi var. bir bölü dört. Doğan kız çocuklarında hemofili taşıyıcı olma ihtimali yüzde ellidir. Ha, şimdi sadece kızların içerisine bakacaksın. Kızların içerisine bakıyorsun. Bir tanesi taşıyıcı, diğeri hastadır. Ne diyor? Hemofili taşıyıcı olma ihtimali yarı yarıyadır. Çok çok doğru demiş. Burada sadece kızların içinde baktım. Çünkü öyle diyor. Doğan kız çocuklarından diyor. Erkek çocukların yüzde yüzü hemofilidir. Bakalım erkek çocuklarına. Bir tanesi sağlam, e, diğeri hasta. İfade yanlış. Doğan çocuklar arasında hemofili olma ihtimali yüzde ellidir. Bakalım bu hasta, bu da hasta. E, doğan dört çocuk düşünecek olsak yarısı hasta, yarısı sağlıklı. Doğru demiş. iki ve dört bize yeter. Geldik dokuza. Babası renk körü, annesi normal görünüşlü bir kadın. Babası renk körü olduğu için genç arkadaşlar annesi de normalmiş değil mi? Annesi normal. O zaman kendisi taşıyıcıymış demek ki. Büyük H, küçük H olması lazım değil mi? Babası renk körü olduğu için küçük H almış. Annesinden de büyük H almış. Böyle olmuş. Bir kadın ile annesi renk körü, babası normal görünüşlü bir erkeğin. Babası bizim için çok önemli değil çünkü babadan Y alıyor. Bizim için önemli olan nedir burada? Annesinin renk körü olduğu. Annesi renk körüyse o zaman kendisi de renk körü olacak değil mi? Erkek çocukların annesi renk körüyse muhakkak kendisi de renk körü olacak. Doğacak çocukların renk körü olma oranı. Şimdi bu çaprazlamayı yapalım. Buradan yürüyelim genç arkadaşlar. Çaprazlamayı şu tarafa yapıştırıyorum. X üzeri büyük H, X üzeri küçük h birinci çocuk. X üzeri büyük H, Y ikinci çocuk olsun. X üzeri küçük h, X üzeri küçük h yapıştır. X üzeri küçük h, Y de diğeri. Renk körü olma olasılıklarının renk körü olmama olasılıklarının oranları aşağıdaki hangisi verilmiştir? Önce renk körüyü yazacağız. Yukarı tarafta dört tane çocuktan kaç tanesi renk körü genç arkadaşlar? İkisi değil mi? Yarı yarıya yani. Gördüğünüz gibi yarı yarıya. bir bölü iki olacak.
Diğeri ne diyor? Renk körü olmama oranı. E o diğeri de o yarı yarıya. bir bölü iki, bir bölü iki. Cevap ne olacak? bir yapıştıracağız. Yarı yarıyaymış. Geldik on numaraya. Kısmi renk körü bir anne. Kısmi renk körü anne ne oluyor? X üzeri küçük R, X üzeri küçük R mi? Çok güzel. Sağlıklı bir baba. Sağlıklı bir baba X üzeri büyük R, Y mi? Evet. Bunun çaprazlamalarını yapacak olsak sorun şöyle mi? X üzeri büyük R, X üzeri küçük R. X üzeri küçük R, Y. X üzeri büyük R, diğeri X üzeri küçük R. Ve son olarak da X üzeri küçük R, Y. Yani gençler, erkekler burada tamamen hasta, dişilerse taşıyıcı olacak. Bu kadar. Birinci çocukların kısmi renk körü erkek olma oranı nedir? Gördüğün gibi bir bölü iki olması lazım değil mi? Yani şununla şu zaten. Birinci çocuklar kısmi renk körü erkek olma oranı bir bölü iki. Yarı yarıya yani. İkinci çocukların ise taşıyıcı bir kız olma ihtimali nedir diyor. E, dişiler de taşıyıcı zaten burada. Başka bir şansı var mı? Yok. Onların oranında nedir gençler? bir bölü iki. Kız olma ihtimalleri nedir? E birbirleri çarpacaksınız genç arkadaşlar. bir bölü dört çıkacak burada diyoruz. altmış testi T Y T Biyoloji'nin elli dördüncü testinde burada sonuna geldik. Kendinize çok çok dikkat edin. Hadi bana eyvallah.